Şimdi arkadaşlar bu soruyu logaritmadan, genelde öğrenciler logaritmada soruluyor. Fakat ben bunu logaritmadan çözmeyeceğim. Bak ben bu soruyu şöyle çözeceğim. Bu arada rahat olabilirsiniz. Bakın altı üzeri y'yi açıyorum. Şöyle üç üzeri y, iki üzeri y diye. Tamam mı? Neden? Üslü ifade özelliğini kullanıyorum. Buradan her iki tarafı iki üzeri y'ye bölersem üç üzeri y ne olur? iki üzeri x bölü iki üzeri y olur. Dolayısıyla üç üzeri y, iki üzeri x eksi y olmuş oldu. Bu kenarda dursun. Tamam mı? Şimdi şu ifade, bana sorduğu ifadeye geliyorum. Şimdi bu ifadede şunu arkadaşlar, tamam mı? Açacağım. Nasıl açacağım? Rasyonel ayırma şeklinde parçalayacağım bunu arkadaşlar. Şu ifade şöyle parçalanır. Bakın onu da buraya yazayım. X artı iki y bölü x eksi y'yi. Bunu buna bölecek olsam hani bir artı x eksi y, değil mi? Şuraya da üç y gelmesi lazım. Neden? Bununla bunu çarpıp topladığımda yukarıyı vermesi için x eksi y artı üç y ancak x artı iki y'yi verir. Bu böyle parçalanır. O zaman dikkat edin şimdi. üç üzeri şu ifade yerine bir artı üç y bölü x eksi y yazdım. E bunu da üslü ifade özelliğinden üç üzeri bir çarpı üç üzeri üç y bölü x eksi y diye ayırırım. Tamam. Sonra bitti. Niye? Bu üç üzeri bir. Şunu bakın üç üzeri üç üzeri y bölü x eksi y'nin kübü diye yazarsam, ki bu ifade arkadaşlar şimdi ona benzeyecek. Nasıl? iki eşittir üç üzeri y bölü x eksi y diye yazılabilir. Çünkü her iki tarafın x eksi y'inci dereceden kökünü aldım. Gelip burada arkadaşlar bunun yerine ikiyi yazarsam bu ifade ne olur? üç çarpı ikinin kübü olur. O da yirmi dört sorunun cevabı olmuş olur.